Herkese merhaba. Bugün hepimizin, yani istisnasız hepimizin yaptığı ama üzerine belki de hiç kafa yormadığı bir şeyi konuşacağız. Sarılmayı. Evet, bildiğimiz sarılmak. Bu kadar basit ve evrensel bir hareketin arkasında yatan o inanılmaz derin anlamları ve hatta bilimi gelin birlikte keşfedelim. Şöyle bir düşünün. Neden sevinçten havalara uçtuğumuzda ya da tam tersi çok üzgün olduğumuzda ilk yaptığımız şey birine sarılmak oluyor? Hani kelimelerin yetmediği anlar vardır ya. İşte o anlarda sanki içimizden bir ses sadece sarıl der. Peki bu içgüdü nereden geliyor? Gelin bu sorunun cevabını bulalım. Konuya en başından, tarihin en eski dilinden başlıyoruz. Evet, doğru duydunuz, kelimelerden bile çok daha eski bir iletişim biçiminden. Aslında sarılmak insanoğlunun bildiği en güçlü iletişim yollarından biri. Hatta konuşma dilinin henüz gelişmediği o çok eski zamanlarda atalarımızın birbirleriyle anlaşmak için kullandığı temel bir araçtı. Güven mi vermek istiyorsun? Bir tehlikenin geçtiğini mi söylemek istiyorsun? İşte sarılmak tüm bunları kelimeler olmadan ifade etmenin en saf yoluydu. Gelin sarılmanın evrimine şöyle bir bakalım. İlk insanlar için bu, ben sana güveniyorum, yanımdasın demenin bir yoluydu. Sonra anne bebek arasındaki o kopmaz bağıyla güvenliğin temel taşı haline geldi. Bugün ise, ah bugün bambaşka bir şey. Karmaşık duygularımızı, sevgimizi, üzüntümüzü, sevincimizi anlatan güçlü bir araca dönüştü. Peki, işin bilimsel tarafında ne var? Şimdi o kısma, yani beynimizdeki sihirli hormona geçiyoruz. Kucaklaştığımızda vücudumuzda neler olup bittiğini görünce çok şaşıracaksınız. Ve işte karşınızda sahnenin yıldızı, oksitosin. Ona boşuna aşk hormonu ya da bağlanma hormonu demiyorlar. Sarıldığımızda beynimizin salgıladığı bu kimyasal, o sıcacık, iyi hissettiren duygunun arkasındaki başrol oyuncusu. Şöyle düşünün, sarılmak vücudunuz için tamamen doğal bir sakinleştirici gibi çalışıyor. Oksitosin sayesinde birine sarıldığınız anda vücudunuz sanki tamam her şey yolunda sinyali alıyor ve anında bir rahatlama başlıyor. Peki bu süreç nasıl işliyor da biz kendimizi bu kadar iyi hissediyoruz? Aslında çok basit ve inanılmaz etkili. Sarıldığınız anda beyin oksitosin salgıla komutunu veriyor ve anında stres seviyeniz düşmeye başlıyor. Kalp atışlarınız yavaşlıyor, sakinleşiyorsunuz. Vücudunuza adeta bir huzur dalgası yayılıyor. İşte bu yüzden bazen en iyi teselli, kelimelerden çok daha fazlasını anlatan o sımsıkı sarılmadır. Şimdi de sarılmanın o inanılmaz iyileştirici gücüne bakalım. Yani sadece iyi hissetmekten çok daha fazlası var. Gerçek, somut sağlık faydalarından bahsediyoruz. Evet, bilimsel araştırmalar bunu kanıtlıyor. Düzenli olarak sarılmak, bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor ve strese bağlı hastalıkların riskini azaltıyor. Çünkü dokunmak, fiziksel temas bizim için sadece duygusal bir eylem değil, aynı zamanda temel bir biyolojik ihtiyaç.
İşte sihirli sayı bu, yirmi saniye. Evet, yanlış duymadınız. Bilim insanları diyor ki, oksitosin seviyesini gerçekten arttırmak ve sarılmanın o iyileştirici etkilerinden tam olarak faydalanmak için minimum yirmi saniye boyunca sarılmak gerekiyor. Yani anlıyoruz ki her sarılma aynı etkiyi yaratmıyor. Hani o ayaküstü hızlıca yapılan sarılmalar var ya, evet onlar da güzel, bir anlık bir bağ kuruyor ama asıl olay o yirmi saniyeyi geçen sarılmalarda başlıyor. İşte o zaman beyninizdeki kimyasal reaksiyon zirveye çıkıyor ve gerçek bir iyileşme başlıyor. Demek ki neymiş? Süre gerçekten de çok önemliymiş. Ve şimdi geldik işin en derinine. Sarılmanın o kelimelere sığmayan en güçlü mesajına. Yalnız değilsin. Hayatta öyle anlar olur ki kelimeler anlamsız kalır. Çok büyük bir mutlulukta ya da çok derin bir acıda ne söyleyeceğinizi bilemezsiniz. İşte tam o anda bir sarılma devreye girer. Tek bir hareketle yanındayım, seni anlıyorum, her şey geçecek der. Her şeyi söyler. Çünkü bir sarılmanın en temelinde söylediği şey budur. Yalnız değilsin. Bu, bir insana verebileceğiniz en güçlü, en sessiz güvencedir. Tüm bu anlattıklarımızın özü aslında bu iki kelimede saklı. O yüzden birine sarıldığınızda aslında sadece kollarınızı dolamıyorsunuz. Binlerce yıldır konuşulan, hepimizin anladığı ortak bir dili kullanıyorsunuz. İnsanlığın en eski, en içten bağ kurma yöntemini devam ettiriyorsunuz. O zaman bir dahaki sefere birine sarıldığınızda bir anlığına durup düşünün. Şu an anlattığınız bu kadim hikaye ne? Belki bu basit ama derin eylemin farkına varmak o anı sizin için çok daha anlamlı kılacaktır. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.